Kimse görmeden. Kimse görmeden.
Burada, burada. Aa, bunlar bayağı kalın. Ee, steklen, steklen. Okey. Oyna buna. Helal. Uh. <laughs> O buna bak, buna bak. Gel buna bak.
Okey.
Bu vur buna.
Güzel.
Çok iyisin. Bu, bu, <laughs> bu videoya düşer bu arada.
Güzel güzel. Alıştık chat.
Bu çok iyi.
Nereye gidiyorum be kanka ya? Tamam sal artık. Niye uğraştırıyorsun ki yani? Biz öldüğümüzde abi hemen olduğumuz yerde kalıyoruz ya. Hazırım bu arada.
Benim asidim geliyor, bekle. Canın fullensin bir.
Burada yarız. Bu da okey şu an okey.
Burası çok aynen. Bir, bir, o ilerideki gelsinler. Okey, steklen. Vur buna. Ölür bu. Diğeri de çarptı. Çok iyi.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Mesafesini kapatmak isterken çok çok uzağa gitti.
Güzel.
Güzel. Okey, buradalar. Oyna buna. Oyna bunlara. E'yi bas. Çok iyi.
Tamam G G.
Nice.
<laughs> Eline sağlık kanka.
<laughs> Eyvallah abi. Senin de eline sağlık. Vallahi bir korkmadım değil. Çünkü adamların ayakkabısı Hellion Shoes. Margana keyfini bekliyorum. Bu tür healer'ı sileceğiz mi?
Buradan oynarız istersen.
Ee, steklen, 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 steklen healer'a. Full, full, full. Çok iyi.
Tamam güzel.
Helal. Çık. Okey, çık. Full çık. Full çık.
Gigam var benim.
Okey. Sen full çık. Ben senin için içeride bekliyorum.
Güzel. Eline sağlık.
Güzel. Eyvallah, senin de eline sağlık.
Güzel. HellGate şeylerini almasana yerden, ben alayım onları.
Yeme yani, healer oynayacağız.
Tamam.
Okey.
Stack'teyim.
Aa, stack. Aa, okey okey stackle.
Sen söylemedin ama sıkıntı yok.
Okey gel. Okey okey healer'a healer'a full full full. Çok iyisin, çık. Full çık, full çık.
Gir abi, gir gir gir. Kestim bunu.
Ha okey okey bu da ölmüş, bu da ölmüş. <laughs>
Ona, ona, ona da atladım yani, yalandan da olsa.
Buradalar. Claymore healer. Full healer oynayacağız. Stacklen stacklen. Kaçıyor ya full. Okey. D P S'e. D P S'e.
Hazırım.
Full oyna, full oyna, full oyna. Healer'a da salladım, can basamaz. Çık. Çık çık.
Çıkma çıkma oğlum, bir healer kaldı la.
Aa, healer, healer kaldı ya. Aynen aynen healer, healer doğru. Ben
Sövdü şimdi o arkadaşına. <laughs>
<laughs> bayağı healer'ı tutacağım dedim ya, aklımda o kaldı. Nereye kaçıyor ya? E geldiği zaman söyle, buna da bir combo yapalım.
Tamam, herkes de düşecek zaten ya. Herkes de.
Stacklendi mi? Stacklendiğinde vurma bu arada. Stack'in bitiyor. Kafalı.
Tamam, stack'teyim.
Okey. beş, dört, üç, iki, bir.
Beşe kurdum alarmı.
Okay. Ben de biraz
Buradalar. Healer. Başlat. E, Stacklen. Stacklen.
stack'teyim.
D P S oynayacağız. F'ini taklaya aldı ya. Full oyna. Çok iyisin. Okey. Resmini de sildim.
Güzel.
Bunu direkt döv ya.
Helal lan. İyi teklediniz.
Manası bitti. Hala zorluyor. üç dört kere bozdu.
Abi iki lira nasıl on x yapılır?
Şeyi de biz.
Ha?
iki liraya on x yaptım ya. yirmi k. Allah bereket versin.
Güzel.
iki yüz on k.
altmış K'dayım. <laughs>
Stacklenme abi, stacklenme. Neyse okey. Okey, gel. Gel. Full oyna, full oyna. Helal. Heh. Çok iyi. Helal. Loot'la tüm loot'u. Neyse aldım buraya.